Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi dörtte en e, imkansız free kick gollerini deneyeceğiz hep beraber. E, videomuza geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. İlk free kick'imiz Lionel Messi'nin iki bin on yedi e, ya da iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında Liverpool'a attığı o mükemmel free kick golü. Gerçekten çok zor olacak. Zaten şu an ekranda görüyorsunuz da çok zor olacak ama inşallah hızlıca bitirebiliriz. Hemen ilk denememizde yapalım. Çok güzel gitti. Olabilir. Oy! Çok güzel gitti ama kaleci de o kadar da mükemmel kurtardı. Fakat sanki biraz daha ortalara doğruydu. Yani şu, tam olarak şu taraflardaydı. Evet, tam olarak buradaydı. Şimdi birazcık ekranı döndürelim. Evet, çok güzel gitti yine. Of, çok yakın gitti ama e, bu da gol olmadı. Bakalım birkaç deneme daha yapalım. İnşallah olur. Videomuzun da bu kadar uzamasını da istemiyorum. Yine bir vuruş daha geliyor ama çok kötü gitti. Bu kesin gol olmayacak zaten. Evet. Arkadaki direklere çarptı. O kadar kötü gitti. Sonraki denememiz vurduk. Çok güzel gitti. Hadi. Ah be. Hadi hadi. Uzun zamandır deniyorum, bir türlü olmuyor ya. Hadi. Hadi. Çok iyi. Çok iyi. Ama gol böyle değildi. beş hak daha vereceğim kendime. Eğer atamazsam öyle gol oldu sayacağım. Yoksa yapacak bir şey yok. Hemen atalım bakalım. Hadi. Of. Bir daha deniyoruz. Yine çok güzel gitti. Tam doksana. Hadi. Oy. O ne? Ya var ya, Alisson Becker ya. Sola çekelim birazcık. Çok güzel. Hadi. Hadi. Ay. Ay, çok güzel gol. Son şansımızı da kullanalım. Çünkü en güzeli dördüncü gol oldu kesinlikle. Bir daha vuralım. Bir tık kötü gitti sanki. Evet, kötü gitti. Çok güzel gol ama gerçekteki gibi olmadı. Ee, üst direğe çarpıp girdi. Bir daha deneyelim. Çok güzel gitti. Bu sanki gol olacak. Olmadı. Neyse. Bu, bunu böyle sayalım. Çünkü çok uzun zamandır deniyorum. İsterseniz artık diğer e, free kick'imizi de geçelim. Abi videoyu durduracaktım.
Bu kadar deniyoruz ama çok güzel golü şimdi attık. Ayıp yani. Evet arkadaşlar, sonraki frikiğimiz ise Cristiano Ronaldo'nun iki bin on sekiz yılında Dünya Kupası'nda İspanya'ya uza-, e, son dakikalarda attığı o mükemmel frikik var. Hemen topumuzun başında Cristiano Ronaldo geriliyor. Çok da güzel doksan asmak istiyor. Nereye asıyor? Cristiano yine topun başında. Biraz sağa çektik ekranı. Vuruşumuzu yaptık. Çok kötü gitti gibi. Cristiano vuruş.
Hay anasını satayım ya.
Topun arkasında Cristiano Ronaldo gerildi. Tam doksana çakmak istiyor. Çok da güzel gitti. Oyuncuya çarpmazsa gol olabilir. Ama oyuncuya çarptı. Evet, Ronaldo yine topun arkasında. Darwin Nunez Ronaldo'ya bakıyor. Ronaldo vuruşunu yaptı, sanki çok yukarıda. Vuruşunu yaptı. Mükemmel bir gol. Cristiano Ronaldo. Tam da İspanya'ya attığı o mükemmel golün neredeyse aynısını attık Ronaldo'yla da. İsterseniz diğer frikiğimize de geçelim. Son, e, frikiğimizde Marcus Rashford'un Chelsea'ye attığı o mükemmel ölü yaprak frikiği var. İsterseniz hemen deneyelim fakat bu sanki çok zor olacakmış gibi geliyor bana. Hemen yaptık. Barajı geçebildi mi? Geçti. Çok da güzel döndü ama, e, yanlış tarafa döndü. Tekrar Rashford topun gerisinde. Ölü yaprağımızı atmaya çalışıyoruz. Ölü yaprak gitmedi top.
Kör oldum. Kör oldum.
Evet, Rashford yine topun başında. Ölü yaprağımızı atmaya çalıştık. Ölü yaprak gitti fakat, e, oyuncuları geçemedi maalesef ki. Tekrar Rashford topa doğru geldi. Ölü yaprağını yaptı, yapamadı. Ya hadi çekti. Rashford bu topun arkasına geçtiyse kesinlikle bu golü atacaktır. Çok Chelsea'yi Rashford'un önüne koydum. Hadi. Önünde sanki gerçek maçmış gibi vur bakalım Rashford. Evet hadi. Vuruş yanlış tarafa döndü. Delireceğim, at artık şuna bak. Lan saatlerim bitti, saatlerim, hadi at, at artık şunu bak, at. Haydi be. Kramponlarını taşıdığım, hadi be. Hadi be. Vuruş. Tam böyle karşıya getiriyorum. Tam karşıya getiriyorum. Çekiyorum çizgimi. Hadi. Ay, hayır. Hayır, bu olmamalıydı. Hayır.
Rashford. Çok adam güzel vurmaya başladı. Hadi be. Hadi şunu at gidelim. Hadi at şunu gidelim. Hadi. Hadi. Kaleci yine ya. Ya yeter yeter, bıktım artık, bıktım. Vurmaya başladı. Hadi. Abi bak şimdi taktiği veriyorum, hemen yapıyoruz bak. Rashford'un ilk önce şu yapıyoruz. Forma numarasını bulduk. Tamam. Kramponlarını da izliyoruz. İzledik. Vuruşu yapıyoruz. Ölü yaprak gidiyor, gol oluyor. Muhtemelen on on beş denemede falan görmüşsünüz de ben otuz kırk defadır deniyorum. Olmuyor. Artık hadi. Abi bak. Bak sıkıntın ne senin, sıkıntın ne? Değişik değişik metotlar deniyorum. Yine olmayacak değil mi? Hadi be. Ben hayatımda belki de en uğraştığım şey bu olabilir ya. Hadi be. Haydi ya. Hadi. Olmadı. Haydi be. Hadi sinirlenmeyeceğim. Çok sakinim. Ses tonumdan da anlaşılacağı gibi sakinim. Sadece golü atmak istiyorum. Ama olmuyor. Bakın bu videoyu yarım saattir uğraşıyorum. Siz beş dakikada izleyeceksiniz belki. Bir like atıp kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Rashford hadi. Oy! Olmadı. Var ya az önce niye atamıyor biliyor musunuz? Ayağındaki toz falan varmış. Öyle dedi kendisi. Şimdi kramponları değiştirdik. Deneyeceğiz. Hadi hadi hadi. Oy. Ee, gördünüz zaten. Krampon değişince bir güzel vurmaya başladı. Sizce arkadaşlarıma gelsin. Hadi bakalım. Ne olacak? Gelmesin. Video otuz sekiz dakika olmuş. Bunu editlerken muhtemelen hayvan gibi cihaz donacak ama olsun, hadi bakalım. Her şey sizin için. Bir de bu Marcus Rashford da bize acısa ne güzel olacak. Bak bu gol olsun. Kanalı satacağım lan. Oy! Sonunda. Allah'ım gol. Arkadaşlar ee, şu andan itibaren kanalı satmaya düşünüyorum. Tabii ki şaka yaptım. Zaten para etmez. Neyse. Arkadaşlar uzun videomuz burada sona ermiştir. Zaten yeter artık. Ben de öldüm bittim. Kaç saattir bunu deniyorum. Bir saat oldu. Böyle videoların devamı için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.